Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu beğenerek kanalıma destek vermeyi de unutmayın lütfen. Abone olan ve destek veren herkese teşekkürler. A yüz bir, altı Haziran Perşembe günü, ev temizliğinde devrim yaratan KIWI K S C dört bin iki yüz on bir buharlı temizleyiciyi sadece yedi yüz kırk dokuz T L fiyattan satışa çıkarıyor. KIWI K S C dört bin iki yüz on bir buharlı temizleyici, bin elli watt gücü ile inatçı kirleri ve lekeleri bile kolayca temizler. KIWI K S C dört bin iki yüz on bir buharlı temizleyici, üç bar basıncıyla inatçı kirleri ve lekeleri kolayca temizler. üç yüz elli mililitre su haznesi ile uzun süreli kullanım imkanı sunar. Dakikada yirmi sekiz G R sürekli buhar üretimi sayesinde temizlik işlemini hızlı ve etkili hale getirir. Zeminler, fayanslar, pencereler, mutfak aletleri ve daha fazlasını temizlemek için kullanılabilir. Buharlı temizlik sayesinde kimyasallara ihtiyaç duymadan hijyenik bir şekilde temizlik yapabilirsiniz. Hafif ve ergonomik tasarımı ile kolay kullanımı da cabası. KIWI K S C dört bin iki yüz on bir buharlı temizleyici ile, sadece zeminlerinizi ve fayanslarınızı değil, evinizin her köşesini pırıl pırıl yapabilirsiniz. Güçlü buhar gücü sayesinde inatçı kirleri ve lekeleri kolayca temizlerken, kimyasallara ihtiyaç duymadan hijyenik bir temizlik sağlar. Güçlü ve çok yönlü bir buharlı temizleyici arıyorsanız, kimyasallar kullanmadan temizlik yapmak istiyorsanız, hijyenik ve sağlıklı bir ev ortamı istiyorsanız, kolay kullanımı olan bir buharlı temizleyici arıyorsanız, o zaman KIWI K S C dört bin iki yüz on bir buharlı temizleyiciyi mutlaka denemelisiniz.